Merhaba. <laughs> Allah hayırlara çıkarsın.
İyi akşamlar efendim.
Evet.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
<laughs> İki şef mutfakta çatıştı.
<laughs>
Ee, bak ne kadar senden boylu, görüyor musun? Ee, <laughs> bak. <laughs> Ya sen ne kadar yaparsan yap yetişemezsin.
Geçti benim maşallah.
Evet, geçtiğimiz videolarda e, Derin Su'nun diyet salatasını yapmıştı. Diyet kurabiyesi yaparım demişti. Bu diyet, ben de hayret ettim.
Un, un, unsuz şekersiz kurabiye yapacak Derin Su bize.
Un yok, şeker yok, bir şey yok. Evet, Derin Su bunu yapıyor. E, kendisi diyet yaptığı için böyle tüketiyor. Bir alalım bakalım minik şefimizden.
Bir çay bardağı dolusu tahin, üç dört yemek kaşığı kadar kakao, dört beş yemek kaşığı kadar da pekmez, kabartma tozu, bir tane de yumurta.
E hadi bakalım.
Kabartma tozu bir paket mi?
Evet, bir paket koydum.
Ha, tamam.
Öğren öğren sen de. Verin ol. Şimdi annesi yamak oldu kızına. <laughs>
Ha, ben çıraklık yapacağım.
Evet.
Çok acı olmasını istemezseniz kakaoyu azaltabilirsiniz siz.
Evet, şimdi başlayalım bakalım.
Evet, şimdi ilk başta tahinle yumurtayı çırpacağım. Ondan sonra diğer hepsini ekleyip birlikte çırpacağım.
Abo kaldı. Bu tahin de var ya, şey kaşıkla sıyırın isterseniz.
Sıyırayım bak, dışına şey oldu.
Ah.
Ee, çok güzel oldu.
Ay.
<laughs> Olsun olsun. Olsun kızım, bir şey olmaz. Onu sıyıracağız. Onda bir şey yok. Evet, bu arada canlarım nasılsınız? İyi misiniz? Hal hatır soralım bir de soralım. İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bomba gibiyiz. <laughs> Bir, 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 evet, diyet, diyet kurabiye yiyeceğiz.
Şimdi birazdan diyet falan.
Bomba gibi nerede patlayacağız bilmem artık. <laughs>
Pekmez de var içinde bayağı.
O zaman tadını pekmez veriyor biraz, değil mi?
Aynen, tatlı ya.
Aynen. Ama şeker kadar olmaz tabii ki. Şeker daha çok.
Tabii ki.
Tahinimizi koyduk.
Bir tane de yumurtayı koydum.
Onu çırpacaksın. Sıçra bak, annen nasıl kaçıyor sıçrayacak diye. <laughs>
E, şeyde yap. Düşükte yap. Az ya, o yüzden.
Aynen, sıçratıyor az olunca. Aa, nasıl katılaştı hemen.
Evet, şimdi bunlar tahinden dolayı.
Tahin katılaştı.
Şimdi diğer bütün hepsini ekliyorum. Hepsini karıştırıyorum. Bu kadar.
Kakaomuzu.
Al, fırını açmayı unuttum. Fırını yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış olacak.
Dur ben açayım.
Üstü kabarana kadar pişireceğim işte.
Derin şeyin ne kadardı be pekmezlen kakao?
Dörder kaşık herhalde. Ha, ka- yok, kakao üç kaşık.
Aynen, dört beş kakao üç kaşık. Hemen hemen üç üç buçuk kaşık kadar koydum işte. üç dört kaşık.
Evet.
Pekmez de dört beş kaşık kadar.
Yani şöyle diyebilirsin. Tepeleme olursa üç kaşık, silme olursa dört kaşık.
Evet. Evet.
Malzemelerimizin hepsini.
Ama onu elinde mi karıştırsaydın kızım?
Karıştırıyorum. Elimde karıştırayım.
Bence düşükte yap, üstünde.
Aynen vallahi sıçrar. <laughs> Bakayım kıvamına. Hı.
Daha tam karıştırmadım.
Aynen.
Kakao birden şey olmasın diye. Bu kadar bitti.
Evet. Şimdi bunu kaşık yardımıyla mı dökeceğim?
Kaşık yardımıyla buralara yayacağım.
Hmm.
Şey gibi, pralin gibi ya. Şey sarelle gibi oldu. Yani pralin otel
Ha, aynen.
Aynen.
diliyle pralin dedim.
Ben de diyecektim pralinle.
Pralin şey yani say işte markette satılan sarelle, pralin, çikolata.
Ee,
Hafif akışkan bir kıvamı oluyor. Böyle çok akışkan değil, hafif akışkan.
evet. Bence sen onu bir tane de küçük kaşık yardımıyla sıyırabilir misin?
Sıyıracağım.
Bence öyle daha şey rahat yaparsın.
Ben bulaşıklarımı yıkayayım.
<laughs> E öyle işin sen yapacaksın kızına şey.
Tabii. Severim bulaşık yıkamayı.
Kaç dakikada pişecekleri?
Üstü hafif kabarana kadar, kızarana kadar. Yani kızarmayacak tabii, kızardığını nasıl anlayacağım da. Hafif kabarana kadar işte.
yirmi dakika olabilir.
Evet.
yirmi yirmi beş dakika.
Teyzeciğim geldi.
Ha, geldi.
Ve şöyle.
Bak şimdi sen onu da şeye yaydırıyorsun.
Aynen böyle yaydırıyorum, şekil veriyorum. Böyle. Bu çok büyük oldu.
Olsun olsun. Büyük olsun.
Şöyle büyük büyük
Daha iyi.
kurabiyeler. Tabii ki ölçüsünü arttırıp yapabilirsiniz. Bu yani tek kişiye yeter, iki kişiye hayliyle yeter.
Yani çünkü benim diyetle asla işim olmayacağına göre <laughs> derin su kendine göre ama o salatadan ne yediler ne yediler Feyzala'da.
Aynen.
Aşağıdan mı basmış kızım?
Hı hı.
Şimdi bak sen onda çeneye bak.
Oo, çok büyük oldu.
Ama yaydıracağım öyle diyor, yaydıracakmış.
Hmm.
Karışma ustanın işine.
Evet.
Sen de senin bilmediğin şey.
Ben bilmem bunu, böyle şeyleri bilmem.
Tatlı çok yapmaz, aramaz, sevmez de. Şunu sanırım çok kalın oldu.
Hmm.
Bak yöntemini de bildin. Ha.
Şöyle büyük büyük.
Gitti mi o? <laughs> Bir bakayım kiminle gelmiş o?
Zeynep'le.
Ha. <laughs> E olsun, ver annem ver. <laughs> Şekeri düştü dışarıda.
He.
Kız e, almış mı patenlerini o?
Almamış.
Kız Ecrin.
Efendim?
Şekerin mi düştü anneannem?
Yok öyle yiyelim diye.
Ha, iyi hadi bakalım.
Dolaptaki şeylerden geliyor gidiyor ara sıra arkadaşlarıyla evde ne varsa alıyor götürüyor.
Aynen. Arkadaşları da getiriyor herhalde. Onlara piknik gibi oluyor.
Anne patenlerimi almadım. Sağda şeyi boyamışlar potaları.
Bak.
Ha.
E, kapalı şu an kilitli.
Ha öyle mi? Tamam. Boyalar kuruduğunda artık.
yüz yetmiş derecede değil mi kızım?
Aynen göz açarlar.
Evet, yüz yetmiş derecede, yüz yetmiş.
<laughs> Almayacak mı o tepsine kızım?
Alacak bir iki tane daha koyulur buraya. Zaten bir iki tane kaldı.
Ha, iyi.
Bir şuraya bir de şu araya.
Evet, bir de aynen araya.
Hiç böyle şey dizaynım yoktur. Hepsini böyle gelişine dizerim. Bu yine en düzgün yaptığım tepsilerden. Normalde böyle şey olmasa evde kendim yapacak olsam rastgele böyle.
Ama
Bazen böyle hepsine döküyorum. Bölüyorum bölüyorum yiyorum.
aynen. Aslında o da mantıklı. O daha güzelmiş derin. Hepsini boşaltacaktın.
Şimdi şey olsun diye
Pişirdikten sonra kes çektin, kes çektin. O da mantıklı. Dizaynın yok ama aldırdın işte tepsiye.
aldırıyorum.
<laughs> Önemli olan aldırmak. Bak sen de. <laughs> Bak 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 arkasını döndü yiyor. Bak bak. <laughs> Yakaladı. <laughs>
Evet, böyle biz büyük büyük yaptık. iki, dört, altı, yedi tane.
Tatlı kaşığına koyup küçük küçük de yapabilirsiniz.
Ama hayır, teminki dediği mantıklı geldi bana. Hepsiciğini böyle tepsiye diziyordum diyor. Piştikten sonra kesiyordum. O da mantıklı. Daha güzel mantıklı o. Evet, şimdi fırınımıza veriyoruz. Ee, herhalde büyük ihtimalle yirmi yirmi beş dakika sonra bir tadına bakayım ben de şu diyet kurabiyenin.
Tam senlik.
Ya sorma, ne benlik ne benlik. <laughs> Evet, fırınımızı kapattık. Diyet kurabiyelerimizin, evet bak sıvaştırdıydın. Kabarmış. Ne yapacağız? Soğumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra mı yiyeceğiz kızım?
Evet. Kaç dakikada kızarttığımı söyleyeyim. Saat otuz sekiz iken atmıştık.
Hı.
Şimdi elli dört geçiyor. on beş on altı dakikada.
Yani on altı dakikada pişti. Soğumadan ellemiyoruz. Soğuduktan sonra çıkarıyoruz. Ondan sonra bir tadına bakıyoruz. Bakalım diyet kurabiyelerimiz nasıl oldu deri. Vallahi nasıl oldu değil, güzel olmuştur da. Derin suyu A şekilde gördüğünüz gibi yediği salata, yediği kurabiyeler. Ay ben duramam böyle.
Biraz daha hareket.
Ben diyetli miyetli evet. Kesinlikle duyam, duramam. Biraz soğusun istersen anneannem.
Aynen sosu şöyle altını.
Biz sana çaktırmadan diyet yaptırırız böyle. Sen şimdi
Hmm.
Altları da pişmiş
görüntüsü böyle
Evet.
güzelce.
Aynen iyice pişmiş.
içinde şeker var.
Soğusun bir tadına bakarız. Alacağız mı Ecrin'i?
Alalım. Bakalım nerede?
Zaten ezan okunacak. Yukarıya çıkacak şimdi.
Ha.
Ay hava ne güzel anne.
Evet. Telefonum çalıyor.
Yüksel mi?
Ha.
Evet hava of ne güzel. Bir alışveriş. Evde eksik bir iki şey var. Onları alacağız. Eksik olan hem dışarıdan Ecrin'i alalım dedik. Ecrin nerede? Kim bilir. Parkın oraya mı bakalım?
Bakalım. Bu tarafta pek oynamaz ama.
Nerede oynar?
Şu tarafta oynar genelde de gene bir bakalım. Ha, Zeynep'lere de çıkmış olabilir.
E o zaman hadi biz gidelim anne.
Dur bir dolanalım ya gel.
E hadi dolanalım hadi.
Sağ ol, iyi akşamlar abla.
Sağ ol. Aynen. İşte nerede bak.
Ha. Ecrin.
Bak bak bak. Şimdi der bir, ay, der bir de şimdi ben ezan okununca geleceğim sizinle diye. <laughs>
<laughs> Der mi der. Ecrin gel markete gidiyoruz anacığım hadi.
Markete mi?
Hmm.
Ha?
Benim maskem yok.
Ha?
Benim maskem yok.
Ha, maskesi yok o.
Aa, maskesi yok. Sen niye buraya maskesiz iniyorsun?
Ben bekleyeyim sizi, siz gelince biz parktayız.
Ha? E biz ikimiz gidelim oğlum.
Ay ellere gidelim.
Slime mi yaptın gene?
Yok şey kinetik kum bu şey arkadaşım oynuyordu.
Ha, tamam.
Ee, hadi bakalım.
İyi hadi bakalım, güzel böyle.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ezan okunursa gene ezan okunursa çık gene.
Görüşürüz.
Çık gene yukarıya.
Tamam tamam.
Onu ne yapacağım?
Çamaşır sepeti. Şey oldu ya. Gerçi şimdi de taşıyamayız ya.
Ya şimdi götüremeyiz annem ya. Şimdilik idare etsin. Saksı yok herhalde.
Bir de içeri bakalım.
Olsa dışarıda olur onlar.
Şunlarda yok herhalde.
İşte ona bakıyorum da dur. Yok. Avokadolarını değiştirecek de.
Yürü.
Yüklendik gidiyoruz.
Sırtlandı gidiyor. Çantayın biri bende biri onda.
Evet.
Hava karardı, biz dışarılarda.
<laughs> Ne yapalım?
<laughs>
Mecbur. Yaşamak için alışveriş yapmak şart.
Aynen. <laughs> Ha, açıkmış orası da bak.
Bakalım kapatmadıysa bazı, orası böyle hep açık kalıyor anne. Gece bekçisi var oranın. Ben yani gerçi şimdi yasaklar kaçta kapanıyor bilmiyorum da dokuz mu on mu şeyi onu da unuttum.
He.
Şeyin. Hı.
Nereye? <laughs>
Şey kağıdı düşürdüm elimden de onu aldım.
Ha.
Ne kadar?
Kapalı gibi.
Hangisi abla?
Şunlar
on beş.
on beş. Ya bir şey soracağım ya.
Bunların altı niye delik değil?
Altı niye delikti?
Onlar da delik olmuyor.
Ya çiçek kurursa?
Hmm.
Hayır hayır kurumaz. Onu da ona göre ayarlamışlar.
Hmm.
İnanmam vallahi ben.
Abla inan gerçekten de çok güzel satıyor onu.
Şunlar ne kadar?
Hangisi abla?
Şu büyük şunlar.
Büyükler.
Şu mu?
Hı hı.
otuz beş, kırk, elli.
Hmm.
Aynen.
Anladım.
Bence sen şöyle bir tane uzun alacaksın. İkisini de buna dikeceksin. Duyuyor musun?
Şöyle mi?
He.
Böyle mi yapalım dersin?
Vallahi ne bileyim onlar ne kadarmış ne bileyim ben.
Hangisi?
Şu uzunlar abla.
Şunlar.
kırk beş, kırk lira orada sana.
Bunlar da.
Aman siz de kırktan kırk beşten açtın ha.
Tamam kırk lira vazgeçtim.
<laughs>
<laughs>
Sen yeter ki al yani. Yeter ki al sen. Bir de videoya çekiyor beni, tamam işte.
Bilmiyorum ben. Tabii.
Tam böyle mega star.
Ya aynen. <laughs>
Reklamını yaparız Bayram.
E ablamsın.
Biraz daha indirim yap.
Şey yap.
Ablamsın. Sen bayağıdır görünmüyorsun ya.
Ya çalışıyoruz.
Abi.
O da çalışıyor.
E bayağıdır çocuklar hiç gelmiyor.
E çocuklar zaten şimdi okul biliyorsun yok. Çocuk olsaydı hep sendeydik.
Niye oğlum? Ben hatta yemin ediyorum sana geçen gün aklıma geldiniz. Abiyi Face'te görüyorum zaten.
Ama ben buraya derin suyla geldim. Buradan hatta kirli.
Abla şimdi yanlış anlama, hani ablayı yıllardır tanıdığımız için biraz göz alıyor istesen de istemezsen de.
Doğru söylüyorsun. Tabii tabii tabii.
Geliyorsun.
Çünkü kaç senelik müşterim ya, on beş sene var ya.
on beş sene var tabii.
İlk açtığımızda çok şükür.
Oo, o kadar var. Ha, on beş senelik.
O yüzden hatta abiye dedim ki, dedim hatta bir ara soracaktım, telefonu yok. Instagram Face'ten yazacağım, görecekler dedim.
<laughs> Ya onun da telefonu falan bozuldu.
<laughs> Neyse dedim.
Sonradan yüklemeler falan yaptı.
O bayağı.
He?
Arızaya girdi. Şunlar. Bunlar
Şundan alacaksan yirmi yirmi yaparım. Ah iki tane bundan al. Bu daha hızlı.
Şey ben sana bir şey söyleyeyim. Evdeki de hangi, sanki o derinlikte gibime geliyor da ondan diyorum ben sana.
İyi akşamlar, sağ olsun abi.
evdeki bu derinlikte değil ki anne. Evdekiler çok küçük. Bunun yarısı kadarlar.
E tamam, onu alacaksan ondan al. Avokado ticaretine
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ olun.
başlıyorlar da.
Şu açık maviden iki tane alacağım ya.
E hadi al annem al.
Ondan almayacağım. Bunlardan al.
Bakayım, aynı mı renkleri? Evet, aynı.
E tabii ben bilmiyorum, sanki bunda çürürler mi diyeydi.
Aynı aynı.
Ama şey bak orada yani nerede baksak aynı gerçi.
Aynen, aa, doğru.
Orada da hani Mepaş'ta da baktık da altı delik değil diye tuhafımıza gitti. Meğersem bunlar böyleymiş. Ama içine şu siyah şeyden almak lazım.
Abla Mepaş'ta. Mepaş'ta ne kadar yazıyordu?
Aynı aynı.
Ya bana gelin. Küçük esnaflara gelin. Büyük esnaflara gitmeyin.
Yok zaten ben dedim ona bırak dedim ben.
Biz orada hani baktık bir göz gezdirdik ondan.
Ambulans gidiyor.
O zaman şundan alalım biz iki tane ya.
Hadi al al.
Bugün bu kadar gerçekten.
Var var sen biraz bakalım bakalım.
Şöyle içeri de gezin. Bakın ablam içerisi bayağı bir dolu. Tamam.
Sen en çok buraya oyuncak almaya geliyorsundur.
Evet.
Ay Berrin.
Ha, çok güzel.
Ne kadar şık ya.
Evet. Çok değişik şeyler var burada.
Ay evet ya.
Mutfak eşyaları da var, oyuncak da var, kırtasiye var.
Senin şansına hep değişik ürünler geldi.
Şunlar ne kadar ablam? Ay buna bayıldım.
on beş. Mumluk o.
Hmm.
Ayaklı. Ona normal pilli mum da takabiliyorsun içine.
Ben de ay ablam ben de ona su içeceğim de bardağa koyacağım diye bakıyorum.
Anne ya.
<laughs> Vallahi.
Sen ona kıyamazsın ya.
Vallahi.
Dur şu poşetlerimiz şurada dursun bak.
Bak. He.
Paspasçı var mı? Ya da paspası.
Ben hakikaten öyle sandım ya.
Normal uçta mı?
Anne mumlu bardak zannettin ay.
Vallahi billahi öyle sandım.
Bak bu tarafta kırtasiye hep çocukların şeylerini hep buradan alıyorduk biz. Öyle kalitesiz de değil yani şeyleri.
Ha ondan on beş seneden beri evet.
Aynen her türlü markası var.
Ondan sen on beş seneden beri diyorsun.
Çocukların doğum günü oluyordu. Oyuncakları buradan alıyorduk mesela.
Ha,
Göstermeyeceğim.
evet. O kadar şey aradık bak. Gö- ya dibinde varmış da sana sormalı.
Aa, burada dibimizde var. Evet.
Seninle mi görüşmek istiyor acaba?
Tavalar şeyler. Her türlü şey var. Fiyatı da uygun buranın.
Aynen.
Şurada bakalım. O geçen Antalya'ya gelmiş. Özkan mı neydi çocuğun adı?
Tava ürünlerinde yüzde on beş indirim.
Musa ha.
Musa'yla görüşmüyor ya.
Şu yan tar şu tarafı da var anne.
Hmm. Kız düdüklünün de güzelliğine minicik şuna bak.
Çok seviyorum.
He.
Sefer taslarını al.
Aynen ama yemek fabrikasında ne şey yapardık.
Babamın vardı.
İki kişiliğe bir kişiliğe değil mi?
Hmm. Aynen.
Oğlum sen niye bakmıyorsun Mustafa?
Burası Çelikler Sporu.
Aynen.
Yakın olanlar varsa bilir gerçi.
Evet.
Fazla.
Her şey var burada ya.
Var var var. Çantalar.
Baksana elektrik süpürgesi bile var.
Hı hı.
Bu neymiş?
Bilmiyorum ki. Bu az sanki parfüm gibi geldi bana.
Hmm, elimde de kalan. Aynen.
Bu parfüm herhalde anne.
Buraya ecrini salacağım.
Ha, bizim zamanında çok talan etti buraları.
Aynen. Ha, burası züccaciye.
Bak şurada baharatlıklar var. Ben baharatlığımı buradan almıştım. O beyazları.
Hı.
Hı hı. Bak şimdi daha değişiği gelmiş mesela. Şunlar ne kadar güzel. Hii, ay şunun da desenleri çok güzel.
Hı, evet. Ay aynen ya.
Değil mi?
Harika onun deseni de.
Bambu kapaklar güzeldi.
Şunlar da güzelmiş ya.
Hı.
Her şey var.
Var var her şey var. Bak orada, o taraflarda da var.
E kızım biz öteberi alacağımıza geleceğimize sen de şöyle möyle gel buradan alalım bari.
Buralarda da var. Hı.
Bak.
Çok güzel.
Aynen.
Bu da aklına ne gelirse var. Evde eksik.
Bayağı büyük yani.
<clears throat> Büyük büyük. Ha, şeye bakacaktık bak burada var mı acaba?
Ne?
Cezveleri şey falan.
Cezve mi?
Ama şey ne cezvesi? Fincan. Ha.
Ha, kesin vardır burada.
Kahve fincanlarını koymak için değil mi?
Şöyle as şey değil mi?
Hmm.
Burada kesin vardır da kim bilir nerede. Bak oh vantilatörü de açmış. Gezenler burada şey olmasın diye.
Hmm.
Onu gözüne çarpacak da kim bilir nerede.
Aynen. Bak plastik.
Ya çırpma telleri.
Her şey var.
Aynen.
Arası. Hoş.
Burası da çeşme meşme. Ha, bardaklara geçtik.
Bir hafta daha git.
Hmm.
Bir hafta daha gideceksin abi.
Hmm, fincanlı.
Sende vardı herhalde şöyle fincan. Yok sende değil.
Benimki hayır. Benimki bu bize şeyden geldi.
Ha, o zaman ha o kimde vardı?
Bundan daha güzel.
Kimde gördüm ondan ben ya.
Ay şuna şunu desen çok güzel bir şey.
Hmm, aynen.
Güzel ya, öyle çok hani şey de değil.
Aynen.
Hoş yani.
Ay ne güzel fincanın şeyini.
Hmm, pembe.
Evet.
Şunlar biraz daha ağır bak. Aa, ben de bunu çok sevdim.
Ay hakikaten.
Bakar mısın?
Bakar mısınız şuna?
Bak bak.
Ay evet.
Fiyatı da şey değil yani.
Ne kadar mı?
yüz liraymış ama.
Yüz lira bir şey değil.
Dışarıda daha pahalı.
Aynen aynen. Geç kaldık, yürü.
Hadi gidelim artık. Hava karardı.
Zaten karardıydı hava. Biz buraya güzel bir alışverişe gelelim.
Evet.
Her zaman beklerim. Her zaman.
Evet, aynen.
Abiye de çok çok selam söylersin.
Ne kadar bu havuzlar?
Bayağıdır görüşmüyoruz abiyle.
Aleykümselam. Tamam.
Ablam o onun çapı çok büyüktür. Aile boyu. Onun fiyatı üç yüz lira. bir metre yetmiş üç santim çapı.
Hmm.
Oo.
Derinlik altmış santim.
Ya olmayan da yok.
Onu bahçeye koy. Sen şey Hakan için bir şey yaptın.
Havuz da var. Ya kendime. <laughs>
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? O senin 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 var ya odanı var ya.
Ki aile boyu dedi kendime.
Odanı komple kapatır onun çapı.
Yok o olmaz.
Onun fiyatı öteki iki metre çapı var. Uzun.
Şu baksan çok uzun altı metre.
Derinliği yetmiş santim. O da üç yüz elli lira.
Onda yetmişlikte boğulurum. Üstteki iyi bana. <laughs>
Şu kadar derinliği var ondakinin. Şu kadar.
Aa, o bayağı büyük.
Onu ben alırım annem ver. Hani saksıların? Ha.
Aldım buradan.
Tamam ablacığım, hayırlı akşamlar.
Ablam teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Ayağınıza sağlık. Her zaman beklerim abla.
İyi
İnşallah.
Abi görüşürüz ablam.
akşamlar Bayram. Görüşürüz.
Abiye de selam söylersin.
Aleykümselam.
Evet, şampuan değişti.
Saatler olsun kuzum. Bugün ikinci duşu kızıma okuldan gelince de duş aldı.
Alır.
Aynen.
Alır o. Efendim.
İyi mandalı buldum.
Mandalımızı bulduk.
İpi buldum.
İpi bulduk. Kahvemiz her zamanki gibi eksik olmaz.
Kahvemiz aynen. Ha, onu şimdi şeye mi koyacaksın?
Evet, şimdi
Ha, ne aldık efendim?
Dondurucuya mı koyacaksın?
Tavuk aldık. Sizden tavukla güzel yemek yapacağız.
Aynen.
<laughs> Al anneciğim.
O kıymayı bölelim yalnız annem.
Diş fırçamız, diş macunumuz. Kıymayı bölelim, evet.
Evet.
Kıyma aldık. Kıymamızı dörde böleceğiz.
Hı hı.
O şekilde atacağız. Saksılarımızı gösterelim.
Saksılarımızı aldık ama şey adam da şey hoş sohbetti.
Rengi güzel. Man Bayram çok muhabbetli.
Ay evet.
Çok yani şey onunla otur konuş. Tozlu biraz ama.
Onlar yıkanacak.
Aynen. Rengine, rengini çok sevdim ben.
Rengi güzel. Aynen rengi güzel.
Efendim başka ne aldık? Size neler yapacak?
Keşkek. <laughs> Yolda gelirken gene güldük.
Buğday aldık.
Ya Berin anlatamadın gitti. Ya ben anlamadım.
Diyor ki keşkek nasıl yapılıyor diyor. Diyorum ki buğdayı kemikle etle kaynatıyorsun, lezzetli oluyor diyorum. Üzerine işte efendim ya böyle dana haşlama gibi ya da böyle tavuk haşlama gibi, yani etli bir yemek. Etli güzel tas kebabı gibi. Onunla yiyorsun diyorum. Keşkek nasıl oluyor diyor. <laughs>
<laughs>
Anlattım ya.
Ay yolda. <laughs> Yolda ne güldük ya.
Yolda anneme keşkeği anlata anlata geldim efendim.
Hem güldük.
Deodorant aldım kendime bir tane Rexona. Biliyorsunuz mutfak sıcak yani. <laughs> Ter kokmamak için şekerimizi aldık.
Şekerimizi aldık.
Herkes çok merak ediyor.
Evet, pirinci.
Pirincimin markası ne? Efendim daha önce de söylemiştim. Pirincimi Çağlar Soy alıyorum.
Evet.
Çağlar Soy Osmancık.
Osmancık.
Evet.
Çağlar Soy kullanıyor.
Baldo da olabilir. Baldo daha güzel olur ama e, tabii biz artık ben bundan kullanıyorum.
Sen bundan kullanıyorsun. Ya onu sen ne pirinç olursa olsun yapana bakacaksın, yapana.
Ben ondan yok, aynen. Arpa şehriyemizi aldık.
Aynen şehriyelerimizi aldık.
Şehriye bir de erişte aldık.
E hadi gari kurabiyelerimizi alalım.
Güzel güzel yemekler yapacağız.
E, hani marul diye.
Kurabiyelerimizi alalım.
E gelecektin, unuttuk seninkini.
Marul ama orada yoktu. Şey manav bölümü yoktu. Bir de.
Evet.
Baktık ya patates de alacaktık.
Ha.
Manav bölümü yoktu.
Şu kurabiyelerin tadına bakalım yürüyün hadi.
O yüzden almadık. Getirin kurabiyeleri.
Onlar dursun mu?
Dursun mu?
Kaldıralım.
Kaldıralım. Tamam. Metabolizman durur. Hayır, öyle bir şey yok. Hayatına hareket katacaksın.
Nasıl olmuş?
Güzel.
Harika.
Harika.
Ah, biz de bunu bölüşelim.
Biraz evet bence de bölüşelim.
Hmm. Hem kıtır kıtır güzel olmuş hakikaten ama benlik değil.
Evet.
Neden? Tadı. En çok sevdiğim ne oldu? Tahini severim çok. O var.
Hmm. Ben tahini sevmem ama içinde belli değil.
Tahinli olduğu için ben
En çok tahin var abla.
İşte hayır yok var ama belli olmuyor. Onu demek istedim yani güzel olmuş.
hmm,
Pekmezli şey.
aslında bu şekilde ben de yesem.
Efendim un yok, şeker yok ama kurabiye var.
Aynen un yok. Aa, güzel olmuş Derin. Derin keyfine böyle ince uzun değil.
Evet. Ay.
Bunlardan ye kızım sen de.
Afiyet.
<clears throat> Böğürtlenim benim. Bak bak havalar aş.
Hayır, saçım önüme geldi kurabiye.
Ay onu da kabul etmiyor saçın. Aferin kızıma benim. <laughs> Ellerine sağlık Derin'im, çok güzel olmuş.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Derin'in diyet kurabiyesi, diyet salatası. Derin'in daha çok yaptığı farklı şeyler var diyetlerden. İlerleyen videolarda paylaşacağız. Onlarla besleniyor.
Ya da beslenmiyorum.
Yani onlardan bunlarla beslendiği için böyle. Normalde ne dedim kız ben ona bugün mü dedim, hangi gün dedim yiyeceğim? Ben yemeyeceğim. Neydi bir şey dedim unuttum vallahi.
Makarna ya da pilavdır.
Hı hı, öyle bir şey de ben yemeyeceğim. İnsan kendisini frenledim aslında, herkes elin, herkesin elinde.
Evet. Evet.
Benim gibi bir ekmeği suyuna bandıra bandıra yersen.
Beyinde bir çekiş.
Aynen. Kaçalım gidelim artık biz. Aynen bu derinimizin harika oldu. Hadi bakalım senden alalım Ecrin, bayağıdan beri almadık.
Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Her birinizi kocaman kocaman öpüyoruz. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Teyzesi.